Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte yeni bir yılı yapacağız. O iş budur C D'si. Evet. Şimdi geliyor sıraya. Oraya gel abi gel. Evet, ışığı açıyor sonra. Ondan bir bir peçete alıyoruz. Şuradan böyle bir yalancık koparıyoruz. Şu olmadı da. Yalancık koparacağız. Olmadı. Hadi. Neyse. Neyse. Biz yaparız yine de hadi. Gelelim gidelim boyaya. Gel gel. Gel koşarak gel. Merhaba arkadaşlar. İş budur T V'de devam ediyoruz. Bu YouTube'un adı İş Budur değil de onun adı İş Budur. Evet, oraya bir kolonya döküyoruz. Ne yapıyoruz? Önce döküyoruz. Evet. Pahalı kolonya olduğu için. Şimdi böyle batır, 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 batır. Batır, batır, batır. Bunu batır. Mikrobu kırılsın diye durduruyorsunuz. Kırılıyor kolonyayla. Evet böyle. Evet arkadaşlar. İyi de çok durdurmanız lazım. Şimdi evet. Biraz daha. Hem bacağı da yapılıyor yere. Buralara da yapılıyor. İstediğim her yere yapıyorsunuz yere. Sıkıntı olmaz. Ama pahalı kolonya önünüze maske kullanıyoruz. Evet. Dökelim ona. Şu şu şu. Çözüm döküyorum. Evet. Şimdi onu alıyoruz. Kucağımıza bağlıyoruz. Ama benimki hiç yakmıyor bak. Sizinkini yakar mı bilmiyor. Yakar mı bilmiyor. Sizinkini.
Evet, böyle çok duruyor yani öyle. Çok duruyor yani. İyiniz yaptığınız ama böyle çok yakın yatıyorsunuz böyle. O zaman mikrobu kırılıyor. Bak, onu kedi yapmıştı yani. <laughs> Kediyi çok kucağıma aldım sıkarak. Evet. Ama sıkarak almıyorum. Bebek gibi alıyorum. Yodula görmüşsünüz yeri siz. Yodula gördünüz hepsini. Evet, o saçma yodu oldu. Neye çok uzattım bilmiyorum. Şu şuraya, evet doldurduk. Şu doldurduk. Mum tamam. Şöyle. Ama buradaki şey siyahlamış. Neyse bir şey olmaz. Orada kılıyor var. Evet. Sonra kolonya döküyorsunuz. Önce kolonya döküyorsunuz. Kolonya dökünce de yine don, yine böyle bekletiyorsunuz. Sonra böyle havlu kullanıyorsunuz. Havluyla. İyi bekliyorsunuz, kullanıyorsunuz. O çok süre değil ama. Buraya kaygan bir şeyleri koyacağım. <laughs> Havlu koyacağım. Şey olacak o. Ne olacak bilmiyorum. Bak şimdi. Bak nasıl bir şey. Neyse. Evet, iş bunu siz öyle. İstediğim her yeri yapabilirsiniz. Şey. Hem biz şeyde yazdığımızda sivri yere kafamı vurmuştu. Yeni. Neyse ama geçti. Geçti bu acı. Krem sürdük geçti kafama. Yazıkta. Hmm. Dur kayıyor ya, ne yapacağız onu? Hallederiz. Evet. Her yerde böyle yapabiliyorsunuz. Hem kanallara abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay. Görüşürüz. Bay bay. O kadar.